Trillion.
Trilyon.
Touch.
Dokunma.
Download.
İndirmek, internetten bir dosya indirmek.
Anywhere.
Herhangi bir yer.
Collector.
Kolektör.
Economic.
Ekonomik, hesaplı, iktisadi.
Monkey.
Maymun.
Division.
Bölünme, bölme.
Rate.
Oran.
Themselves.
Kendilerini.
Rubbish.
Çöp.
Else.
Başka.
Benefit.
Fayda, yarar.
User.
Kullanıcı.
Connect.
Bağlamak, bağlanmak.
Disk.
Disk.
Inside.
İçeride.
Delivery.
Teslimat.
Experience.
Deneyim.
Clear.
Açık, temiz.
Colorful.
Renkli.
Complex.
Karmaşık.
Fill in.
Form doldurmak.
Dentist.
Diş doktoru.
Arrangement.
Düzenleme, ayarlama.
Particular.
Belirli, bir gruptan özellikle birini ayırmak için kullanılır.
Contain.
İçermek.
Attractive.
Çekici.
Weight.
Ağırlık.
Package.
Paket, paketlemek, yazılım paketi.
Rate.
Oran.
Attractive.
Çekici.
Delivery.
Teslimat.
Particular.
Belirli, bir gruptan özellikle birini ayırmak için kullanılır.
Weight.
Ağırlık.
Package.
Paket, paketlemek, yazılım paketi.
Rubbish.
Çöp.
Trillion.
Trilyon.
Disk.
Disk.
Anywhere.
Herhangi bir yer.
Benefit.
Fayda, yarar.
Complex.
Karmaşık.
Themselves.
Kendilerini.
Touch.
Dokunma.
Download.
İndirmek, internetten bir dosya indirmek.
Economic.
Ekonomik, hesaplı, iktisadi.
User.
Kullanıcı.
Fill in.
Form doldurmak.
Monkey.
Maymun.
Connect.
Bağlamak, bağlanmak.
Clear.
Açık, temiz.
Inside.
İçeride.
Else.
Başka.
Division.
Bölünme, bölme.
Collector.
Kolektör.
Contain.
İçermek.
Colorful.
Renkli.
Dentist.
Diş doktoru.
Arrangement.
Düzenleme, ayarlama.
Experience.
Deneyim.
Dentist.
Diş doktoru.
Inside.
İçeride.
Economic.
Ekonomik, hesaplı, iktisadi.
Rubbish.
Çöp.
Monkey.
Maymun.
Package.
Paket, paketlemek, yazılım paketi.
Connect.
Bağlamak, bağlanmak.
Complex.
Karmaşık.
Rate.
Oran.
Disk.
Disk.
Weight.
Ağırlık.
Division.
Bölünme, bölme.
Colorful.
Renkli.
Anywhere.
Herhangi bir yer.
Attractive.
Çekici.
Experience.
Deneyim.
User.
Kullanıcı.
Benefit.
Fayda, yarar.
Trillion.
Trilyon.
Arrangement.
Düzenleme, ayarlama.
Clear.
Açık, temiz.
Touch.
Dokunma.
Particular.
Belirli, bir gruptan özellikle birini ayırmak için kullanılır.
Collector.
Kolektör.
Fill in.
Form doldurmak.
Else.
Başka.
Download.
İndirmek, internetten bir dosya indirmek.
Themselves.
Kendilerini.
Contain.
İçermek.
Delivery.
Teslimat. Diş doktoru.
Dentist.
İçeride.
Inside.
Ekonomik, hesaplı, iktisadi.
Economic.
Çöp.
Rubbish.
Maymun.
Monkey.
Paket, paketlemek, yazılım paketi.
Package.
Bağlamak, bağlanmak.
Connect.
Karmaşık.
Complex.
Oran.
Rate.
Disk.
Disk.
Ağırlık.
Weight.
Bölünme, bölme.
Division.
Renkli.
Colorful.
Herhangi bir yer.
Anywhere.
Çekici.
Attractive.
Deneyim.
Experience.
Kullanıcı.
User.
Fayda, yarar.
Benefit.
Trilyon.
Trillion.
Düzenleme, ayarlama.
Arrangement.
Açık, temiz.
Clear.
Dokunma.
Touch.
Belirli, bir gruptan özellikle birini ayırmak için kullanılır.
Particular.
Kolektör.
Collector.
Form doldurmak.
Fill in.
Başka.
Else.
İndirmek, internetten bir dosya indirmek.
Download.
Kendilerini.
Themselves.
İçermek.
Contain.
Teslimat.
Delivery.
Çöp.
Rubbish.
Deneyim.
Experience.
Başka.
Else.
Maymun.
Monkey.
Paket, paketlemek, yazılım paketi.
Package.
İçermek.
Contain.
Bölünme, bölme.
Division.
Form doldurmak.
Fill in.
Dokunma.
Touch.
Renkli.
Colorful.
Ekonomik, hesaplı, iktisadi.
Economic.
Herhangi bir yer.
Anywhere.
Fayda, yarar.
Benefit.
Karmaşık.
Complex.
Disk.
Disk.
Açık, temiz.
Clear.
Düzenleme, ayarlama.
Arrangement.
Oran.
Rate.
Çekici.
Attractive.
Kendilerini.
Themselves.
Bağlamak, bağlanmak.
Connect.
Diş doktoru.
Dentist.
Trilyon.
Trillion.
Teslimat.
Delivery.
Kolektör.
Collector.
İndirmek, internetten bir dosya indirmek.
Download.
Kullanıcı.
User.
Ağırlık.
Weight.
Belirli, bir gruptan özellikle birini ayırmak için kullanılır.
Particular.
İçeride.
Inside.
İçeride.
Inside.
Ağırlık.
Weight.
İndirmek, internetten bir dosya indirmek.
Download.
Düzenleme, ayarlama.
Arrangement.
Ekonomik, hesaplı, iktisadi.
Economic.
Deneyim.
Experience.
Teslimat.
Delivery.
Fayda, yarar.
Benefit.
Bağlamak, bağlanmak.
Connect.
Kendilerini.
Themselves.
Kullanıcı.
User.
Disk.
Disk.
Dokunma.
Touch.
Form doldurmak.
Fill in.
Kolektör.
Collector.
Oran.
Rate.
Trilyon.
Trillion.
Maymun.
Monkey.
Karmaşık.
Complex.
İçermek.
Contain.
Bölünme, bölme.
Division.
Başka.
Else.
Renkli.
Colorful.
Paket, paketlemek, yazılım paketi.
Package.
Çöp.
Rubbish.
Herhangi bir yer.
Anywhere.
Açık, temiz.
Clear.
Belirli, bir gruptan özellikle birini ayırmak için kullanılır.
Particular.
Çekici.
Attractive.
Diş doktoru.
Dentist.